Şimdi ürün değişikliği, yani ürün ismi değişikliği ya da yeni ürün girişi için şu sol en üstte sarı M içinde siyah bir şekilde M yazar. En sol tarafta. M'ye basıp ürün ayarına giriyoruz. Burada zaten çok net belli her şey. Yeni ürün için yeni, var olan üründe değişiklik yapmak için düzenleye giriyoruz. Örneğin 5. ürün fotokopi kağıdıymış mesela. Bunun üstüne bastım. Ürün adı diyor. Değiştirmek istedim. Komple burayı sildim. Elma yaptım. Kayıt dediğimde en son
Sendeyiz.
bu şekilde kaydeder. Yeni ürün için de zaten yeniye basıp burada ürün oyu kendisi verir otomatik. Ürün adını ben girmem gerekiyor. Şu şekilde.
Etiket vermesi tarzı tartı amaçlı kullanacak sadece.
Buna da armut diyelim.
Şimdi beslemesinde hata var. Beslemesini tamir edeceğiz. Cihaz çalışır. Bu şekilde tartı amaçlı kullanabilir.
N'yi fazla yazdı.
Aynen.
Armut yazdık. Grup kodu falan barkod olmadığı için bunların hiçbir önemli değil.
Aynen doğru.
Yazmanıza bile gerek yok. Raf ömrü falan onlar da yok zaten. Son kullanma tarihi olmadığı için. Burada sadece ince ikonu etiket formatı kesinlikle 01 olacak.
Değer zaten zaten.
02 olursa basmaz.
Tamam.
Bu kadar. Bunu girip kayıt dediğimiz zaman
Değer hiçbir şey yok.
ürünü şuradan da basabiliriz, buradan da basabiliriz.
Bundan kötüyüm.
Bu şekilde armut geldi.
Bu cihazı en kötü 6'ya 6'ya
Şuradan da basabiliriz. Ürün kodu olarak gelir. Buradan da ürün ismi olarak gelir. Bu şekilde.